Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve efdalus salati ve etemmut teslim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla ve ente tec'alul hazne iza şi'te sehla. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem Hazreti Ebu Hureyre rivayetle Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki An Ebi Hureyre radıyallahu anh kal Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Utiyet ümmeti hamsa hisalin fi Ramadana lem tu'tahunne ümmetun kablehum. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki ümmete Ramazan'da verilen 5 özellik. Ümmete, ümmeti Muhammed'e Allah'a hamdolsun bizi ümmet Muhammed'den kıldığı için, hidayet üzerine eylediği için elhamdülillah. Son nefesimize kadar da ümmet-i Muhammed olarak yaşayıp son nefeste de ümmet-i Muhammed olarak ruhumuzu teslim etmeye Rabbim nasip eylesin. Bu ümmete Ramazan'da verilen 5 özellik, 5 haslet. Hulufu femis saimi atyebu indallahi min rihil miski. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki birincisi, oruçlunun ağız kokusu Allah katında mis kokusundan daha hoştur. Yani. Oruçlunun ağız kokusu Allah katında mis kokusundan daha hoştur. Bazı zaman o kadar sevdiğimiz insanlar oluyor ki mesela eşimiz veya işte çoluğumuz çocuğumuz veya bir arkadaşımız bizim azıcık mesela bir ağız kokumuzu veyahut da bir ter ağız kokumuzu hissetse hemen kendini geri çekiyor. Ramazan'da da hikmet ilahi Allahu Teala insanın mideden mi yoksa ağızdan mı aç kalması münasebetiyle bir koku geliyor yani. Bazı insanda oluyor, bazı insan olmuyor. Fakat Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem işte diyor bu her ne kadar insanlar tiksinde de geri çekilseler de bu koku Allah katında mis kokusundan daha kıymetlidir. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hani başka hadis-i şeriflerde var ya lissaimi ferhatan, yani oruçlu için iki sevinç var. Birincisi oruçlu anında yani. Orucunu açtığı zaman işte Allah katında çok kıymetlısın, değerlisin ve senin ağız kokun mis kokusundan daha kıymetli kardeşim. İkincisi ve testagfiru lehumul hitan hatta yuftiru. İftar edinceye kadar, denizdeki balıklara kadar kim varsa her hepsi senin için Ya Rabbi bu oruçluyu, ümmeti Muhammed'den bu oruç tutan filanca Ahmet'i, filanca Zeynep'i, filanca Fatıma'yı, filanca Zehra'yı, filanca Hasan'ı, filanca Ömer'i, filanca Ebu Bekir'i, filanca Ali'yi bağışla diye senin için dua etmekte. Ne kadar büyük bir bereket ya.
Senin için senin tanımadığın, bilmediğin veya göremediğin balıklar senin için, melekler senin için ya Rabbi bunu affeyle diye tövbe ve istiğfar ediyorlar senin için. Üçüncüsü ve yuzeyyinullahu azze ve celle kulle yevmin cennetehu thumme yekulu yuşiku ibadiyas salihun en yulqu anhum el maunete ve yasiru ileyke. <clears throat> Cennet diyor Allahu Teala cennete emreder ki her gün cennet süslenir. Kimin için? Allahu Teala cennete şöyle buyurur ki yakında benim salih kullarım dünyanın meşakkatini üzerlerinden atıp sana gelecekler. Yani. Allah'ım inşallah cümlemizi cennetine girmeyi, cennetiyle, cemaliyle müşerref olmayı cümlemize nasip eylesin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hani tabiriyle de öyle diyor ya, yani bir cennetin 8 kapısı var. Her kapının bir adı var. Bu kapıların birinin adı ne? Reyyan kapısı. Oradan kim girecek? Sadece ve sadece orucunu tutanlar girecek. Ramazan ayına zaten Allahu Teala bir kişi hastalıklıysa, özürlüyse, sıkıntılıysa ileriki günlere tahir etsin demiş arkadaşlar. Fakat eğer sıhhatlıysa bir Müslüman, yerindeyse orucunu tutması gerekir. Zira Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem başka hadis-i şeriflerde de eğer bir gün orucunu yerse, yani bilerek, isteyerek, kazarak değil, hastalıktan dolayı değil de sonra sene boyunca yani oruç tutsa yine onun yerini tutamaz diyor. Onun için Allahu Teala da müminler için cennete hazırlıyor yani. Cennet hazırlanın. Benim yakından Reyyan kapısından girip gelecek kullarım var. Dünyanın meşakkatinden, sıkıntılarından kurtulmuş, benim cemalimi görmeye, cennetime girmeye gelecek kullarım var. Bu da üçüncüsü. Allahu Teala inşallah o Reyyan kapısından girdirmeyi cümlemize nasip eylesin inşallah. Ve tusaffedu fihi, dördüncüsü muhterem kardeşlerim, ve tusaffedu fihi merdadetu şeyatîn felâ yehlusu fihi illa mâ kânû yehlusûne ileyhi fi gayrihi. Diğer aylarda yaptıkları kötülükleri bu aylarda yapmasınlar diye şeytanlar ne olur? Zincirlere vurulur ya. Bu ayda şeytanlar zincirlere vurulur, cinler, kötüler zincire vurulur ki insana vesvese verip kötü yoldan çıkarmasın, kötü yola girdirmesin, insanı iyi yoldan çıkarmasın. Veyahut da işte bu ayda salihlerle beraber olsun diye ne yapılır? Zincirler, şeytanlar zincirlere vurulur ya. Peki insanı bugünlerde işte kötülük yapıyor insanlar, işte zina oluyor, içki oluyor veyahut da işte adam öldürme oluyor, kumar oluyor. Bunlar neyden? Şeytanlar zincirlere vurulmuş olduğu halde bilindiği gibi muhterem kardeşlerim, insanın iki tane düşmanı var. Birincisi şeytan, ikincisi de nefis. Eğer o nefisi ıslah edememişse, Bir şeyhin terbiyesiyle, bir mürşidin terbiyesiyle, virtlerle, zikirlerle o nefsi terbiye edememişse o nefis nedir? İnnen nefse le emmâratun bis-sû diye Allahu Teala muhakkak ki nefis insana devamlı kötülüğü emreder. Nefis ıslah olmamışsa işte her ne kadar şeytanlar, cinlerin kötüleri zincirlere vurulmuş da insanlara vesvese veremiyorlarsa insanın bir de ne var içinde? Nefsi var. O nefis onu kötülüğe götürür. Allah'ım inşallah cümlemizi şeytanın şerrinden koruduğu gibi bu ayda nefislerimizin de şerrinden muhafaza eylesin inşallah. Beşincisi ise muhterem kardeşlerim, ümmete verilen, bu ayda verilen özellik, Ramazan ayında verilen özellik ve yuğferu lehum fi ahiri leylihi, Ramazan'ın son gecesinde de affolunur bütün kullar ya. Bu ayda kim bereketli geçirmişse, oruçla geçirmişse, Kur'an-ı Kerim'le geçirmişse, tilavetle geçirmişse, çünkü bu ay Kur'an-ı Kerim'in indiği ay, hatimlerle geçirmişse, oruçlarla getirmişse, zenginse sadakasını, fitresini vererek geçirmişse, Allahu Teala der ki son gecede kulumu bağışlayın ya. Kulumu bağışlayın. Kıyla ya Resulallah hiye leyletul kadir. Sahabeler soruyor ya Resulallah o bağışlanma acaba Kadir gecesinde mi? Yani 27. gecesinde mi? Kâle la, Allah Resulü Aleyhisselam yok. 27. gecesinde değil ya. وَلَكِنَّ الْعَامِلَ اِنَّمَا هُوَ يُوَفَّ اَجْرَهُ اِذَا قَضَى عَمَلَهُ. Nasıl ki bir kişinin bir işçisi var. O işçi işte ay sonunda maaşını alırsa veyahut işte bir devlet memuru ayın 15'inde bir aylık hak ettiği maaşını alırsa, bir işçi sabahtan akşama kadar çalışıp akşam sonunda yevmiyesini alırsa diyor Allah Resulü Aleyhisselam, bir kişi de Ramazan'ın son gününde yani son iftarı açmasıyla gecesiyle ne yapar? Allahu Teala onun geçmiş bütün günahlarını affeder. Bu hadis-i şerifimiz İmam Ahmet'te ve Bezzar'da ve Beyhaki'de geçmiş muhterem kardeşlerim. Allahu Teala inşallah bu Ramazan ayını hakkıyla idrak edip, oruçlarımızı hakkıyla tutup, Kur'an-ı Kerim'le meşgul olup, tilavetle meşgul olup, tövbe istiğfarla meşgul olup, cennetini isteyip cehenneminden Allah'a sığınan kullarından eylesin inşallah.